Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sabotajda efsane mi efsane bir kasa açılışı yapacağız. Biliyorsunuz ki daha önceden video dışında kasa açılışı yapıp kelebek çıkarmıştım. Bayağı bir üzülmüştüm. Keşke video çıksın diye. Bugün şansımı sizlerle deniyorum ve çekilişimiz var arkadaşlar. Ee, iki kişiye lityum kasası vereceğim. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler açıklama kısmında yazıyor. Hemen ufakça bir tekrarlayayım. YouTube kanalıma abone olmak, Discord sunucuma katılmak ve yorumlara katılıyorum deyip nickinizi yazmak. Bu kadar kolay arkadaşlar. Ee, kanala abone ol, videoya like at, e, Discord'a katıl ve yorumlara katılıyorum deyip nickini yaz. E, like atmayı söylemeyi unuttum bu arada, onu fark ettim ilk başta. Yani like, yorum atın işte, anladınız siz. Açıklama kısmında okuyabilirsiniz net olmak için. İki kişi lityum kasası vereceğim. E, şimdi hemen e, kasa ve sandık açılışımızı yapalım. Ondan önce klanımıza gelirseniz sevinirim. Klanımızın kapasitesini arttırdım. otuz kişi yaptım. Buradan başvurulardan sizi kabul ederim arkadaşlar. Klanımızın ismi, klanımızın ismi RaviN Esports. Ee, başvurabilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. Klan savaşları vesaire Discord'umuza gelin. Şimdi o zaman hemen kasa açılışı yapalım. Evet. İlk başta lityum kasasıyla başlıyoruz. Sonra arkadaşlar e, sandıklarımızı açacağız. Heyecanlıyım. E, biliyorsunuz benim uğurlu sunucum. Bir dakika, şuradan şöyle oyna diye B S C'ye basarım. Normalde benim uğurlu sunucum üçtür. üç kaldırıldı, mutsuzum. ikide deneyeceğim. E, ikisini burada açacağım. Sunucu ikide açacağım. Merak ediyorum. Abi gele gele Scara'ya desen geldi. Allah belasını versin böyle için diyorum. Hadi bakalım açıyoruz. Hadi. Oo, eldiven gözüküyor lan, ilk defa eldiven gözüküyor. Abi gelen şeylere bak ya. Şimdik. Ee, klan sunucusunu açacağım bir tane. Hadi bakalım. Bak videodayım ya, bok gibi şeyler çıkar arkadaşlar. Ben biliyorum böyle şeyleri ya. Oh my fucking guys. Çok mutluyum. Şurada müziğin sesini kapatın bu arada ya. Nerede bu ses? Ee, lobi müziğini açmışım. Şimdi bok gibi şeyler çıktı arkadaşlar. Son iki taneye kaldık. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Hadi. Umarım size güzel şeyler çıkar bu arada. Bir eldiven çıkar inşallah diyeceğim de yok abi ya. Ulan böyle gözüme şey gibi geldi abi, böyle bir efsanevi geldi. Bak heyecanlandım ya. Hadi lan. Son umudum lan. M dört A bir'e buz desen geldi. Güzel. Geçen videosunu çekmiştim. Skin eksik falan diyordum. M dört A bir'e desen geldi ama içinden bıçak eldiven varken. Hadi bir, bir tane daha alalım videonun içerisinde. Çok bak çok canım çekti gerçekten ya. Bir tane daha alalım arkadaşlar. Zaten sizlere hediye edeceğiz biliyorsunuz. Hadi. Hadi abicim. Bak eldiven gözük. Abi eldiven gözükürse bilin ki. Oo. Bu arka planı istiyordum. Evet abi şu an aşırı mutluyum. Her zaman bu arka planı istiyordum ve geldi. O kadar mutluyum ki anlatamam size.
Çok mutluyum. Bir tane daha mı alsak, ne yapsak? Hadi bir tane daha alalım video yazar arkadaşlar. Çok pis gaza geldim bak. Kendimi durduramıyorum. Hadi bakalım. Oğlum bir reddet lan şuna. Kelebek gözüktü. Abi H K'ya desen çıktı. Allah belasını versin böyle işin. Neyse yeter bu kadar abicim. Buradan bir Bora on iki kozmetik kasamızı açıyoruz. Hadi bakalım. Bora on iki de desen geldi bu arada e, lityumdan. Çıkartma geldi buradan. Okey. Bora on iki ön eklenti. Bu arada Bora on ikiyi öyle aldım yani. Bora on ikiyi arada bir kullanıyorum. Başka alacak sandık yok derken şu geldi. Çok, çok güzel. Üst eklenti istiyorum abi. Şöyle adam akıllı bir üst eklenti al. Bana davet atmayın abicim. Güzel, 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 güzel. Okey. Destansı güzeldi. Hadi bir şuradan bir Osprey çık abi. Hadi bir Osprey ya. Hadi ya. Hadi. Ya abi Sandman var zaten bende. Gözünü seveyim ya. Neyse buradan da lazer çıkıyor. Rengi önemli değil kardeş. Lazer olsun yeter bizim için. Sıkıntı yok. Yeşil lazer sıkıntı yok. Bak üst eklenti çok heyecanlıyım abi. Üst eklenti hadi. Hadi şöyle adam akıllı çıksın hadi. Belasını versin. Bir daha videoda sandık açarsam puh Allah belamı versin benim. Tövbe tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Ya ben çıldırıyorum böyle olunca gençler ya. Ben çıldırıyorum böyle olunca. <laughs> Oğlum bu nedir ya? Boka battık. Allah boka battık arkadaşlar. Vallahi boka battık ya. Benim içimde kaldı abicim. Abi şuradan bir beş bin şey mi alacağım da dur. Abi M P T yetmiş altıya <clears throat> ne alsak? Bir ön eklenti alalım. Tamam mı? Bir de bir üst alalım arkadaşlar. Bir üst alalım. Okey. Tamamdır. Hadi. Sunucu ikide açacağım. ikide açacağım hadi. Hadi. Ön, ön eklenti hadi. Odessa gelsin. Bir şey gelsin. Ne oluyorsun hadi ya. Hadi. Güzel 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 abicim. Şeyden yaygından iyidir ya. Hadi buradan da güzel bir şey çıksın lütfen, rica ediyorum sabotaj please, sesimi duy lütfen. Allah belanı vermeye Ragnar'ı ben ne yapayım oğlum ya. Neyse şimdi silahlarımızı özelleştirelim. Ne yapmıştık? Bora on ikiye susturucu çıkarmıştık. Ne yapmıştık? Üst eklenti gelmişti. Okey. Desen gelmişti. Eyvallah. Çıkartma gelmişti. Okey. Anahtarlık yok. Alt eklenti yok. Alt eklenti almadım değil mi? He, gerek yok ki alt eklentiye. No Noskop atmıyorum. Ne olmuştu? M P T'yi bir dizelim. Bu şekilde. Abi iki, iki tane aynı üst eklenti oldu bu arada ya. Çıkmaz ağlarım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi ne olursun help me. Yes. Oh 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 oh. Süper oldu abicim. Süper süper süper. Şu an M P T'm çok iyi oldu abicim. Tamamdır. Ne olmuştu? Desen çıkmış mıydı? Yok. Çıkartma. Bunu hemen şey yapalım.
Orada bir şey lazer çıkmıştı. Şimdi ne yapıyoruz? E, M dört A birimiz var. E, bir dakika. Orada Scarlet'de susturucu varmış. Desen vardı galiba, yok desen yok. Neyse sallayın şimdi bu silahı ya. Nerede benim M dört A birim? E, üst eklenti vesaire yok değil mi? Desen çıkmıştı. Okey, kullanırız. Problem. Kullanalım bir arkadaşlar. E, başka ne olmuştu? Eee bir silah şey çıkmıştı ya. Bir çıkmıştı oğlum, ben unutuyorum ya. Çıkmamış mıydı? Ha, Scar yok, Scar H'ye çıkmış değil mi? Bakayım bir. Şu Allah'ın belası silah çıkmış değil mi? Ne işimize yarayacaksa arkadaş ya. Ne işimize yarayacaksa. Neyse. Gençler işe yaramayan e, eşyaları şey yaptım. Takas ettim. Bir tane bronz kontrat sandığı çıktı. Kasası çıktı. Her neyse artık. Orada kasa diyor, orada sandık diyor. Belki güzel bir şey çıkar diye düşündüm de. Ba baş çıktı. E, bu da videomuzun baş şeyidir. E, çekilişe katılmayı unutmayın. Klanımıza gelin. E, maç atmak isterdim ama atmak istemiyorum. Moralim çok bozuk. Video dışında atacağım. Hem video uzamasını istiyorum. Son olarak H K'mıza e, desen çıkmıştı. Nerede bizim H K'mız? Canım H K'm. E, bu şey çıkmış. Bunu kullanırım abi. Zebra'yı da seviyorum, bunu da seviyorum. Değişiklik olsun diye bunu kullanacağım. E, herkes Allah'a emanet diyorum. Kendinize çok cici bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. E, güle güle, bay bay.